Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'ta biraz kupa kasacağız kendimize yani. Dükkana bakalım. Kasıyor, özür dilerim.
Güzelliklerini hiçe sayıp vücutlarını havalı görünme durumlarını hiçe sayıp bu şekilde buraya geldiklerinde bir ikon canlandığında bir erkek
Hoş geldin baba.
Ne yapıyorsunuz?
olduğunda mesela veya sen bir araba tamircisi olarak buraya geldiğinde ajansta
Hiçbir şey alamıyoruz.
He?
grafikerdim, çiçekçide çiçek salonunda seni katmıyorum içine.
Biraz açın da havalansın babacığım.
Çiçekçide çiçek bilmem ne yapıyor.
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Biliyorsun, spor ayakkabı tabii ki olması gerekiyor.
Şimdi katılalım bakalım kabul edecek mi? Sesi açalım.
Şalının rengini çok beğendim. Orta pembeleri hoşuma gidiyor.
Maça mı girmiş? Girmemiş de. Oynayalım bakalım.
Sadece tonları çok birbirini tutuyor. Bunu beğendim.
Allah! Çıkamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söylemem lazım. Arada sırada kendi kendine kapanabiliyor. Yani video. Kapanırsa özür dilerim. Yani kendi kendine kapanıyor arada sırada. Bazı videolarımda kapanıyor. Açmaya çalışıyorum, açılmıyor. Açınca da bir şey demeye çalışıyorum, olmuyor. O yüzden yani bazı videolarımın kendi kendine kapanıyor. Anlamıyorum ben de nasıl kapanıyor. O yüzden bazen de videom geç kalıyor yani atamıyorum. Kaç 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 kaç, sana arkadan geldim abi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben su kardeşlerine kardeş. Eksi 5 mi? Oha. Arkadaşlar bir bakalım. Neyi alalım? Frank alalım. Arkadaşlar devam edelim. Hala kabul etmedi. Bu maça mı girdi? Maça da girmedi. Çıkalım. Bir daha atalım istek.
Ama oyundan çıktı arkadaşlar. Ay neden oyundan çıkıyor anlaşılmıyor. Arkadaşlar bir tane de normal yüzümü gösterdiğim bir video çekeceğim. Onda tabii çekebilirsen çekeceğim demeyeyim de. Dediğim gibi video kapanabiliyor. Kapanırsa çok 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 özür dilerim. Allah boşa attırdın ultiyi. Kim attı? Ha işte Jackie boşa attırdı sandım da.
42 beden ve üzerinde olan hanımefendilerin tarzını bulabileceği modanın tek adresi Doya Doya Moda haftanın 4. günü başlıyor. Hafta başından beri puan dengelerinin alt üst olduğu bu haftada adım adım pazar günkü finale doğru yaklaşıyoruz.
Arkadaşlar biraz önce proluğa başladı.
Kızlarımızı ödül heyecanı sarmış durumda.
İtemezdi. El Primo'yu atamadı mı?
Şimdi kızlarımızın yanına gidiyor ve yeni bölümümüze başlıyoruz.
Eşek.
Günaydın kızlar.
Atamayanlar.
Günler.
Aptal ya. Zekanız yok mu oğlum lan sizin? Lan sen akıllı değil misin lan?
Elbiselerini henüz göremediğimiz için heyecanlı mısınız?
Oğlum bir de ultiyi dojluyor lan.
Bu arada saat
Öldüm lan ben. Arkadaşlar ölüyorum.
Şimdi size göstereceğimiz elbiselerden hangisine karar verirseniz onu satın alacaksınız. Bu elbiselerin bulunduğu 3 farklı mağaza var. Seçim size ait.
Arkadaşlar biraz yavaş yavaş gideceğim ama Dynamike beni yer.
Ayak alarak tamamlamış olacaksınız.
Dynamike beni yer. Gol adamsın. Adamsın El Primo. Biraz önce atamadın ama yine de yendik.
Biraz sonra sizlere göstereceğimiz elbiselerden hangisini seçeceğinize
Arkadaşlar devam edelim şöyle videomuza. Ay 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 ay.
ortak seçim olacak.
Ay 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 ay. Hayır arkadaşlar atamadım.
Bakalım ortak bir karara varabilecek misiniz?
Atamadım. Videoyu 2 saniye durdurmam lazım da.
Ne diyorsunuz kızlar? Beğendiniz mi?
Arkadaşlar yıldız oyuncu ben oldum. Aldık artı 8 kupayı. Yine durdurmam lazım oldu çünkü sesler geliyor hep dışarıdan. Onları duymazsanız daha iyi olabilir.
İkinci elbisemiz var.
Gösterim karakterimi. Beğenmedim.
Son derece Duman ediyorsunuz.
Beğenmedim arkadaşlar. Piperimi Dynamite'ımı. Denedik demedik. Kesin denedik var. Adaları çıktı. Param da çıktı. Paralar çıktı.
Bu elbiseyi beğenenler nedenini de söyleyebilir.
Selamun aleyküm baba. Hayırlı işler, mevzu çıkarsa çağırın bizi. Aga biz mevzu çözürük. Akşama doğru saatte başta soygundan sonra öderiz borcu. Borç mu var la bizim aga?
Bize de geldikten sonra karar vermeniz kolaylaşacaktır diye umuyorum.
Paraları da çıktım. Hadi adamsınız, adamsınız. Gebertin onları, öldürün, öldürün, öldür.
İskeletini Seçim yapma zamanı.
Bakın iyi olduğunuz için veriyorum bunu.
Başlatıyorum kızlar.
Gelsin çakacağım ağzına. Ana ölmüş. Gol, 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 gol. Allah şeyinin ultisi var. <laughs> İlk ışınlanması yokmuş kesinlikle. Olsaydı abi delirtirdi lan beni. Arkadaşlar ben aksesuar alan maçta, bu maçta aksesuar almayan bir adamdan korkuyorum. Çünkü her an bir şey yapabiliyor. Kaptırdım.
Ben oyunu
Ama öldü. Ama öldü. Ama yine de bir birinci oldum. Ama o oha adamınki bir seviye, adamınki 372 ve 10 seviye. Yıldız gücü de var onun adamın. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Mevcut çıkarsa çağırın. Ne yapalım? Siz kötüsünüz. Yürüyün gidin lan. Arkadaşlar ben hiçbir videomda hiçbir şeyde küfür etmedim. Yerim. Tren gibi bitirin lan dedim yani.
Sıra sende Sabiha.
Onun kanalları bize biraz daha tarçın zencefil. Ya da biz de çalalım.
Herkes oyunu verdi ve sonucu merak ediyorsunuzdur sanırım.
Bal, çal, bal, yak, çal, yak, kaka.
Verilen toplam 7 oydan ilkini arkadaşımız sırasıyla atacak.
5.
İhtiyaç İki tane bir, bir tane 3 numaralı elbiseye oy verdi. 2 numaralı elbiseyi kimse beğenmedi anlaşılan.
Arkadaşlar öyle gerizekalılık yaptım ki. Biraz önce videoyu durdurdum sandım.
Diğer oya geçelim kızlar.
Ama durdurmamışım. Videomuz arkadaşlar yani şeyce her an kapanabilir 10 dakika olduğu için.
Bu ana kadar 3 oy 1 numaralı elbiseye verilmiş.
Ve 3 saat 52 dakika sonra yeni etkinlik geliyormuş.
3 oy 3 numaralı elbiseye ve yine 3 oy 1 numaralı elbise için kullanılmış. Son oyla beraber hangi elbisenin kombinleneceği ortaya çıkacak.
<gasps> Çift hesaplaşmaya gireyim bari. En sevdiğim direkt kapanacak kesin arkadaşlar biraz.
O halde görelim bakalım son oy hangi elbise için?
Birazdan direkt kapanıyor. Direkt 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 ama direkt kapanabilir. Yani
Be free!
bir free.
1 numaralı elbise oylamayı kazanıyor.
Be cool. Don't call me honey. For the colony! So many specimens to discover. Let's see what's buzzing. So many specimens to discover.
Arkadaşlar ne oldu? Bir seçtim ondan sonra Uğur Böceği seçtim. İştim beştim bir kaba, içtim beştim bir kaba, içtim beştim bir kaba. Üçüncüyü de oyuna girince söyledi ya. Adam pro ölseydi be aga. Pro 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 hayatına pro göz kamaştırıyor bizim prolar. Adam pro. Abi. Geber lan. Abi pardon abi çok pardon.
Let's go explore. So many specimens to discover.
Dilerseniz tartışmanıza devam edin kızlar. Fakat 1 numaralı elbiseyi kombinlemeniz için tam olarak 45 dakikanız kaldı.
Bu süreyi de bitirmeden alışverişe başlasanız iyi olur.
Akşama doğru saatte 5'te.
Oynamayla kaybedilen 1 saat 15 dakikanın ardından Bakırköy'de tek elbise 7 kombin alışverişi
Arkadaşlar soygun yapacağız bundan sonra. Video tabii kendi kendine kapanmaz.
Hayrola kızlar?
Kendi kendine video kapanmazsa artık arkadaş. Bizim adam öldü mü? Senin. Arkadaşlar bizim adam ölmüş. Nerede öldü? Çıkıyorum, soygun var mı? Yok, sıcak var, oynayacak bir soygun. Arkadaşlar ben bir şey yapmadım yani, soygun yok.
Çıkmanıza gerek yok kızlar. Mağazaya geldik bile.
Ya da çadırım. Ne alalım? Tik alalım. Hatta tik değil, tik değil. Benim Penny'nin aksesuarı var arkadaşlar.
Aldıktan sonra kombinlerini tamamlamak için
Ve Bro seti. Bakın bir de 80 taşa koştum, ben aldım Bron. O kadar gittim şöyle aldım 80 taşa. Ay 90 taşa. 30 30 30 ilerledim. Git gel gel abicim abi.
Kim bilir pek beyefendi aslında böyle giyinebilecek bir insan değil yani. Konuşuyor
Evet. Biz insanlarla kapışırız paracı. Arkadaşlar yallah bismillah.
Söylemez.
Olsun. Sen burada kal kardeş. Bizim şurada işimiz vardır. Tüm mapus damlarına selam bol olsun. Tüm mapus damlarına.
Alalım değil mi?
Akşama doğru saatte 5.
Hemen
Oyunda hile var. Heh, şimdi bir dışarı.
Puan kombine için olduğuna göre
Burada kesinlikle mağdur oynayan ben değilim. Ben
Oğlum lan hile. Arkadaşlar bir çıkın lan. Öldür onu. Öldür. Öldürürsen adamsın. Öldürsene. Allah seni ya.
bu kadar İzlerken kendi kendime
Arkadaşlar. Adamlar orayı da geçirmiş. Burayı da geçirdi. Adamlar tura çıktı arkadaşlar. 250 jetonumuzu alalım. 24 düşman öldü.
Bu arada burada birçok mağdur oynayan biri var.
Alalım.
Merhabalar. Elbisemi aldım şimdi. 180 TL.
Arkadaşlar.
Ben bugün
Siz basın. Ben mi basayım? Tamam.
onun için ilk olarak
Arkadaşlar bir şey tutmadım.
sürprizim var. Birkaç fiyatlar uygunsa ben almayı düşünüyorum. Ne de olsa tatil bende.
Uğur valizini ararken biz de Özlem'in yanına geliyoruz. Özlem,
Dom duru dom dom duru. Ben de içinden bundan içinden arkadaşlar gözüm kapalı.
lütfen biraz hakkında ne düşünüyorsun?
İşte bugün tam olarak kombin, ses, bu her neyse bugün podyumda açığa çıkacak. Ben kendime her zaman çok güveniyorum. Eminim
İleri küçük 9 bit alarak arkadaşlar maça girelim. Maça girelim.
fark etmez. Karışık, düz vesaire bu şekilde farkını ortaya koyacak.
Arkadaşlar girdik maçımıza.
Puanları aldım.
Maça sıcak bölge mi? Aldık be babayız gibi biz bir proya benzeriz. Ostin bostin bosslar geberin. Size şimdi buradan çakıyorum ben. Ben de arkadan yardım edeyim mi abicim? Dim rim rim rim. Deberingo ringo. Ama çobere bengo. Git öl lan git öl. Kaslarıma mı dayanamadım. Ay boy boy. Adım koçu da çapa. Adım bir çile bir o bir bir o bir rim rim. Bizim aldı barlı büyücü. Allah kırmızı. Yardımdayım kırmızı kardeş. Öldüm ki. Kim dedi sana ölebilirsin? Sana kim dedi kardeşim ölebilirsindir he? Oha. Arkadaşlar oha. Bu kadar süre nasıl yaptılar? Bir daha girelim. Şimdi buna değil. Birazdan başka bir video geliyor. Geliyor. Ama kaslı bir şekilde geliyor. He.
Gönderirken Rukiye'nin yanında alıyoruz soluğu.
Çek bir ben ama yıldırdır.
Bak.
Nereye gidiyoruz?
Bazı videolarım denizde olabilir.
Ben de ezan oldu mu?
Belli olmaz bana. Bugün ya deniz videosu gelebilir ya da gelmeyebilir. Belli değil. Çünkü tabletimin şarjı da yok. Orada nasıl yükleyeceğim bilmiyorum. Telefondan çekemeyeceğim. Onda hattı yok. Ayrıca YouTube'a gönderemiyorum yani onda. Hem internet yok hem de birini arayamıyorum.
Hayır, ben ona oy vermiyorum.
Arkadaşlar ezan okunuyor. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim. Ezan okunuyordu. Video durdurdum. Size gösterebilirsem savaş günlüklerimi izleteceğim.
Güzelmiş ya. Aile boy. Oğlum ve kocam.
Bakın burada biz birinci olduk.
Alabilir miyim?
İzletebiliyor muyum? İzletemiyorum.
Ama sen daha uygun bir şey yaparsın. Yine çanta da alacağım.
İzletemiyorum arkadaşlar. Burada da 5. olduk. Eksi, yani sonuncu olduk. Eksi yedik.
Ama cüzdan.
İlk bize geldiler.
Param yeter.
Ne kadarmış?
Adamlar. İşte böyle izletemiyorum ama çok çok arkadaşlar ama çok özür dilerim yani.
Cüzdanımı koyacağım içine.
Telefon ve cüzdan dışında da kullanacağın şeyler olan daha çantamı düşünebilirsin.
Videoyu durdurup maçın tam ortasında ezan okunmaya başladığı için
Kıyafetlerim var ama onun yanında cüzdanım, kimliğim, telefonum, uçak biletim vesaire onlar da çantamda olacağı için bir çanta almam gerekiyor.
yapamadım.
Daha pratik olur çünkü. O yüzden çanta
Selamun aleyküm baba, kafala fena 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 bella. Nerve bella bella. Sanki zella zella.
çok pratik bir çanta. Böyle bir çantamız
Arkadaşlar birazdan Azat ne bu videosu geliyor.
çanta var mı?
Koko'dan bir şey olmaz. Koko tam bir noob adam.
Rahat hareket edebilecek misin? Bak bakalım.
Arkadaşlar internet kasıyordu. Keşke internet kasıyor şöyle yapsaydım. Adamlar beni öldürmeseydi. Bas bas bas. Tuşa bas, ölme.
Yürüyemiyorum.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Bence bugün kim
Hepinize bay bay.
Bunlar çıkıyor mu?
Bu videoyu yayınlayacağım. Ondan sonra Azat Nebo ve Laren videosu gelecek. Ve herkese bay bay. Arkadaşlar özür dilerim, videoyu kapatmayı unutmuşum.